Tekrardan sizinleyim. Bu maçı alır evet, Galatasaray taraftarı olarak bu maçı almasını istiyoruz. İki puanız ya, saçmalığa. Tek kalecileri birazcık iyi. Fazla iyi kalecileri. Kalecileri biraz fazla iyi. Ve maç başladı yine. Bellingham. Mahrez. Hücuma kaydı Galatasaray. K. Harry Kane vurdu. Mükemmel bir gol. Ne gol yedi. Yine gol yedi. Galatasaray beş saniye sürmeden ikide bir gol yiyor. Çok kötü mü? Kötü değil. Kalecileri çok kötü. Benim takımım olarak hiç sevmediğim oyuncu kaleci şu anda. Boşuna doksan dokuz. Aldavari. Kılman. O kim? Kılman. Evet, adı yerden ya gene mi ya? Aldavasri. Aldavasri mükemmel çalımlar. Hocam adam verdi. Kane. Of, efsane. Dante, senin orta sahada ne işin var? Ito. Ito neden defans? <coughs> Yine gol yedik. Yine gol yiyerek başlıyoruz. Her zaman böyleyiz zaten. Abi mükemmel. Oradan kafamı vuracaksın sen. Gol! Ama offside. <coughs> McTominay offside'da. McTominay offside'da. Gol ama offside. Trapp dikti. Olise. <coughs> Ito çalımladı. Verdi pasını Neto. Tobosa. Kılman. Dante. Dante attı Donovan. Donovan kaçırdı. Olise. Bellingham. Kuyt. Kane. Harry Kane vurdurmadı. Vurdurmadı Dante. Tabosa.
Tabosa ve ilk yarı bitiyor. Galatasaray ani atakta ilk yarıyı bitirdi. Bu nasıl hakem? Diyoruz. Ve biz otuz saliselik bir dinlenme yaşadık. Çok fazla. Di Natale, ooo, McTominay, orta, kaleciye pas attı, mükemmel. Aldı var, kalenin içinde ne yapıyorsunuz oğlum? <coughs> Harry Kane, Tabosa. Harry Kane'e geçit vermiyor Tabosa. Verdi pasını. Nasıl offside birader? Nasıl offside? Kalenin içinden bekliyormuş adam. Evet, tabletimiz mükemmel bir şekilde donuyor. Efso. Evet. Trap dikti. Trap. Adı bir yerden tanıdık gelmiş olabilir. Sıkıntı yapmayın. Evet. Serbest vuruş kullanıldı. Şu orta güzel. Di Natale, Di Natale yüz ikiliksin sen abim. Abim ananı. Şaka şaka. Pardon şaka. Şaka yaptık. Evet vurdu. Oha. <coughs> on iki bin kilometre hızla gol yedik. Buna kaleci ne yapsın, kurtarmalı. Ablam kurtarırdı abi. Şey oğlum. Abi sanki ona yetişecek abicim. Çok güzel pas atıyorsunuz ya. Nicolas Jackson oyunda. Abimin karizması. Donovan. Sen de bir şut çekme abicim ya. Hiç şut çekmiyorsunuz. Senin ayağını demeyeceğim. Orta kafa. Onu kaçırman için bir neden söyle. <coughs> Onu kaçırdım demen için bir neden söyle. Evet.